Merhaba arkadaşlar. Sizinle yaygın anksiyete ve kaygı bozukluğu yaşayan kişiler için çok özel bir yöntem paylaşacağım. Yaygın anksiyete veya kaygı bozukluğu olarak tanımlanan bu durum, kötü bir şey olacağından endişelendiğiniz zaman ortaya çıkan nedensiz bir korku ve tedirginlik hali olarak da tanımlanmaktadır. Ancak bu da bir duygu durumudur. Aşırı endişeli olma şeklinde de tanımlanabilirdi. Yani birisi az endişelidir, sakinliğini korumaktadır. Bir diğeri daha fazla endişelidir. Bu endişeli durum ise kişinin genel hayatına yansımaktadır. Kişi ya şöyle olursa, ya başıma şu gelirse, ya şu şekilde tepki alırsam ne yaparım endişesiyle o duyguyu hissetmekten daha da korkmaya başlar. Duyguyu daha yoğun hissettikçe kişi bu hissettiğini daha da tanımlanamaz ve kontrol edilemez bulmakta. Anksiyete krizi denilen durumda hiçbir şey yapamaz hale gelmektedir. Hayatının merkezine bu krizi yaşamamak hedefi koyan kişi sürekli bu duyguyu izlemekte ve ona göre hayatını şekillendirmektedir. Kaygılı hissettiği anlarda belirli aktiviteleri yapmaktan kaçınmakta, hatta birçok insan evden dahi çıkmak istememektedir. Çünkü tanımlayamadığı bu duyguyu, tabii ki bu duygu tanımlanmıştır. Çünkü birçok testler vardır veya internetten araştırmıştır, anksiyete adı verilmiştir. Ancak kendisine bu duyguyu tanımlar mısın diye sorulduğunda çok farklı tanımlarla anlatmaya çalışmaktadır. Bu da bu duyguyu karmaşıklaştırdığı için bu duygu artık o kişinin gözünde daha büyük, kontrol edilemez hale gelmektedir. Ben de uzun yıllar buna benzer birçok tanımlamalarla yaşadığım yüksek kaygı duygusunu, yani yaygın anksiyete durumunu karmaşık bir şekilde tanımlamalar ile ifade ettim. Bilinçaltının nasıl çalıştığı ile ilgili aldığım eğitimler, okuduğum kitaplar ve araştırmalarım, ayrıca deneyimlerim sonucu yıllar sonra farkına vardım ki bu anksiyete diye tanımlanan bu duygunun aslında altında yatan, bilinçaltına gönderdiğimiz birçok tanımlama yatmaktaydı.
Yani aslında ortada sadece bir endişe duygusu var iken yaşanılanlar ile o endişe duygusunun artması ve sonuç olarak kontrol edilemez hale gelmesi de bu tanımlamaların birikimiydi. Ayrıca anksiyete adının da verilmesi, yaşanılan bu yoğun endişenin daha karmaşık bir durum, ben de demek ki şeklinde bir inanca sahip olmasına neden olmaktaydı. Sanki bilinçaltı değişikliği seansı yaptığım kişilerden anksiyete size nasıl hissettiriyor sorusuna gelen cevaplardan ve yaygın anksiyete yaşayan kişilerden gelen cevaplardan bu duygunun benzer tanımlamaları şu şekillerde olmaktaydı. Bu çok kötü bir duygu. Hiçbir şey yapamayacak haldeyim. Elim kolum bağlanmış gibi hissediyorum. Allah'ım delireceğim galiba. Nefes alamıyorum. Ya çok kötü bir şey olursa? Ya benim veya yakınımın başına bir şey gelirse? Boğuluyor gibiyim. Canım burnumda. Hayatı kaçırıyor gibiyim. Donup kalıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Anksiyete hayatımı ele geçiriyor. Kalbim her an durabilir. Vücudum yavaş yavaş ölüyor. Aklımı kaybedecek gibiyim. Kaygı hissetmek korkunç bir durum. İğrenç bir duygu bu. Mahvoluyorum. Kendimi kaybediyorum. Ölsem de kurtulsam sanki beni hapse atmışlar gibiyim. Buna benzer tanımlamaları çoğaltmak mümkün. Şimdi bilinçaltının nasıl çalıştığı ile ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum ki yukarıdaki tanımlamalardan neden bahsettiğim daha iyi anlaşılsın. Bilinçaltı anne karnından bugüne kadar yaşadığımız, duyduğumuz her şeyi kaydeden bir bilgisayar gibidir. Bu kayıtlara göre size de duygu üretir. Sizi korumak en önemli görevidir. Ancak bilinçaltının çalışma prensibini, dilini bilmediğimizde bize faydası olmayacak bir şekilde bilinçaltına emirler gönderiyoruz. Bilinçaltının birinci özelliği. Bilinçaltı olumlu, olumsuz ayırt etmez ve bunu emir olarak alır. Örneğin size maviyi düşünme dediğimde ilk aklınıza mavi renk gelecektir. Bilinçaltının ikinci özelliği. Bilinçaltı yorum yapmaz. Kelimeleri direkt o anlamıyla, yani kelime anlamıyla neyse o şekilde algılar ve emri alır. Ona göre size sonuç üretmek için, yani duygu üretmek için çalışır.
Çünkü sizin ağzınızdan çıkan kelimelere göre sizi korumaya çalışır. Buna göre de duygu üretir. Örneğin siz nefes alamıyorum dediniz. Aslında nefes alıyorsunuz. Sadece çok bunaldığınızı kastediyorsunuz. Ancak bilinçaltı yorum yapmadığı için. Nefes alamayan biri nasıl tepki verir, nasıl bir duygu yaşar? Buna göre emri yerine getirsin ki oradan kurtulmak için sizi harekete geçirsin. Burada bahsettiğim bilinçaltının çalışma mantığını anlarsanız size anlatacağım yöntemi çok daha kolay kullanabilirsiniz. Burada aslında bilinçaltının hayatımızı yönettiğini, emirleri de bizim düşüncelerimizden ve ağzımızdan çıkan kelimelerden aldığını anlıyoruz. Yani aslında sadece bir endişe duygusu iken yıllar içinde o duyguyu farklı tanımlamalarla bilinçaltında büyütüyoruz. Ve bilinçaltında ona göre kayıt yapıyor. O kadar tanım kodlamış oluyoruz ki bu nasıl bir duygu ya? Acı desen değil, üzüntü desen değil, karmaşık bir şey diyenler de oluyor. Çünkü içine zamanla birçok tanımı koymuşuz. Ve her hissettiğimizde de, her anksiyete krizi geçirdiğimizde de tekrarlayarak kaydı pekiştiriyoruz. Şimdi bunu nasıl tersine çevirebiliriz? Yani kaygıyı yönetecek hale nasıl getirebiliriz? Burada kaygıdan nasıl kurtuluruz demiyorum, dikkat ederseniz. Yönetecek hale diyorum çünkü kaygı, endişe sadece bir duygudur. Yönetilebilir. Önemli olan onu yönetilemeyecek kadar çok tanımlamalarla bilinçaltında büyütmemek. Yönteme geçmeden önce şunu ifade etmek isterim. Ben de yoğun kaygı yaşadığım dönemlerde biri gelseydi kaygıyı bu ifadelerini değiştir, kaygıyı yönetecek hale getirirsin deseydi benim ne yaşadığımı biliyor musun sen? O kadar kolay mı derdim. Bunu deneyimlemiş biri olarak size diyorum ki bu yöntemi gerçekten uygularsanız o karşınızda yönetilemeyecek halde duran bu anksiyete zamanla küçülecek ve yönetebileceğiniz hale gelecektir. Yöntem tabii pratik ve sabır gerektirmektedir. Ön yargısız bir şekilde denemek size büyük farkındalık kazandıracak.
Bunu anksiyete yaşayanları ikna etmek için söylüyorum. Çünkü hayatı daha rahat, keyifli yaşamak gerçekten mümkün. Bunu ancak siz yapabilirsiniz. Sizin bir bilinçaltınız var ve ağzınızdan çıkan kelimelerle, düşüncelerle ona emir gönderiyorsunuz. Bunları değiştirdiğinizde ise o da ona göre tepki verecektir. Çünkü çalışma şekli aynen böyledir. Şimdi uygulamayı nasıl yapacağız? Bunu anlatacağım. Birinci adım, öncelikle çok kaygılı hissettiğiniz durumlarda kendinize neler söylüyorsunuz? Bunların tespitini yapın. Bir defterinize veya telefonunuza not alabilirsiniz. Kendinize neler söylüyorsunuz? Bunları yazın. Eğer yoğun kaygı hissettiğiniz durumda yapabilirseniz çok daha iyi olur. Ama direkt o duygu içinde bunu yapamıyorsanız önemli değil. Daha iyi hissettiğiniz bir zamanda, daha sakin olduğunuz bir zamanda bu tanımlamaları yapabilirsiniz. Evet, şimdi ikinci adıma geçelim. Elinizde artık anksiyete tanımlarınız var. Daha sakin, iyi hissettiğiniz bir zamanda bu tanımlamaları alın. Kelime kelime gözden geçirin. Bu gözden geçirmeyi de şimdi anlatacağım. Burada önemli nokta kendi duygumuzun hissettiğimizin yoğunluğuyla değil de o cümleyi kelime anlamı ile doğru mu değil mi diye irdelemek. Hatta bunu siz değil de bir bilgisayar yapıyor gibi düşünün. Bilgisayar ne anlar sizin yazdığınız kelimelerden? Bu bilgisayar yorum yapmıyor çünkü. Direkt kelime anlamı neyse onun hafızasında ona göre algılıyor. Örneğin yazdığınız tanım şu şekilde. Hiçbir şey yapamayacak haldeyim. Şimdi bilgisayar bakıyor. Bu kişi hiçbir şey yapamıyor diyor. Tabiri caizse kılını bile kıpırdatamıyor. İşte siz kendinizi o duyguyu hissettiğinizde bilinçaltına aynen bilgisayar gibi olduğu için hiçbir şeyi yapamayan bir insan nasıl hissediyorsa o duyguyu ürettiği emir gönderiyorsunuz. Buradaki amacımız tanımlamaları çürütmek, yani kelime anlamı ile doğru olmadığını ispatlamak. Eğer bunu yaparsak ne olacak? Bu tanımlamaları bilinçaltına artık göndermeyeceksin. Ve o an anksiyete tanımlarında azalma olacak. Ve kaygı azalmaya başlayacak.
Tanımın yanlışlığının ispatları. Hayır, tabii ki ben ayağa kalkabiliyorum. Tuvalete gidebiliyorum. Hiçbir şey yapamayacak halde değilim. Yatakta ise yan tarafa dönebiliyorum. Oturabiliyorum. Yani bu ifadeyi kelime anlamıyla çürütecek aklınıza gelenleri yazın. En az 3-4 ifade olsun. Zaten ifadeleri yazdıkça kendiniz hissedersiniz. Tanımın doğruluğunun çürütülmesi için yeterli olup olmadığını fark edersiniz. Hatta bazen aa gerçekten ya bu kelime anlamı olarak hiç doğru değil diye tepki vererek yüzünüzde gülümseme oluşur. Burada önemli bir noktada mizah. Mizahı işin içine sokarsanız etkisi çok daha fazla olacaktır. Çünkü mizah serotonin demektir. Serotonin geldiğinde zaten kaygı kaybolacak. Bu yüzden kaygı tanımlarınızın kelime anlamı olarak yanlışlığının ispat ifadelerini komik, mizahvari cümleler olursa daha fazla etkisi olacak. Örneğin nefes alamıyorum dediniz. Yani nefes alamıyorsun ama yemekleri de yiyorsun bakıyorum da. Bir de nefes alsan ne yapardın acaba? Nefes almadan yıllarca yaşayan ilk insan ödülünü sana verecekler. Harikasın. Hadi canım, nefes alamıyorsun da fotosentez mi yapıyorsun? Başka bir tanımlama tarzı diğer tanımlamalarda aynı şekilde her bir tanımlama için bunları yapın. Bu çalışma yoğun anksiyete hissettiğiniz durumlarda değil, daha hissettiğiniz durumlarda yapmanız daha kolay ve etkili olacak. Çünkü kaygılı hissettiğinizde zaten bu cümlelere kelime anlamıyla tarafsız bir gözle bakmak çok zor olacak. Bu uygulamayı diğer yazdığınız tanımlar için de tekrarlayın. Örneğin 15 tanım yazdınız ve her biri içinde kelime anlamı olarak yanlışlığını ispatını yaptınız. Sonra ne olacak? Daha sonra siz yine kaygı hissedip aynı duyguları hissettiğinizde ve bunları kendinize söylediğinizde eskisi gibi inanmayacaksınız. Yani bir şüphe olacak çünkü. Biliyorsunuz ki bu cümle doğru değil, ispatını yaptınız. Bazıları size komik bile gelecek. Ne kadar saçma diyeceksiniz ve güleceksiniz. Bu bile o duyguya girmenizi azaltacaktır. Tabii bu da gerçekten emek vererek bunu uygulamanız. Her yöntemde olduğu gibi. Doğru şekilde ve yeterli tekrarla başarıya ulaşılabilir. Başarının matematiğidir bu. Bu nedenle 3-5 defa deneyip olmuyor, ben de işe yaramıyor diyip bırakmak yerine biraz zaman ayırarak bu yöntemi uygulamak size kaygı üzerinde büyük özgüven kazandıracak.
Bir süre sonra bu işin ustası olacak ve ağzınızdan çıkan kelimeleri daha da kolay fark edecek ve anında kelime anlamı olarak bunun doğruluğunu kontrol edebileceksiniz. Tekrar söylüyorum. Bilinçaltının nasıl çalıştığını öğrenip de bu yöntemi ilk denediğimde de gerçekten büyük bir yük kalktı üzerimde. O koca dağ gibi görünen kaygı gözümde o kadar küçüldü ki. Bu farkındalık bile size öyle büyük bir özgüven kazandıracak ki. Yeter ki bildiklerinizi kenara bırakın ve objektif olarak bu yöntemi deneyin.